Yeni videoma hoş geldiniz. Arkamda görmüş olduğunuz kıyafetleri bavula yerleştireceğiz. Seneler sonra sanırım tatile çıkıyorum. Bu sefer annemle beraber gideceğiz. E, bayağıdır aslında böyle aklımda olan bir şeydi. Oğlumla beraber gideyim dedim ama bir cesaret bulamadım. Gerçekten yani iki yaş sendromları, otelde nasıl olacağız, dışarıda nasıl olacağız bilemedim. Ama babasıyla gitti, o yüzden içim rahat. Biz de annemle beraber bir şeyler yapalım dedim. E, bayağıdır otel bakıyorum ama maalesef ki otellerin fiyatları gerçekten çok pahalı. Hani büyük oteller e, her şey dahil bilmem ne falan derken e, uçuk fiyatlar vardı. Tabii ki ben uçuk fiyata bütçe ayıramazdım zaten. üç dört günlük bir e, tatil planı da açıkçası düşünüyordum. E, dün şans eseri bir tane butik otelde yer buldum. Sabah aradım, rezervasyonumuzu yaptık. E, otobüs bileti de aynı şekilde sıkıntıydı ama çok şükür <laughs> bir tane otobüste yan yana yer bulabildik. E, şimdi bavulu yerleştireceğim. Bugün saat bir buçukta gece e, yolculuğumuz var. İnşallah Antalya'ya gidiyoruz bu arada. E, bakalım nasıl geçecek, ben de heyecanlıyım. Şimdi bavulumuzu yavaştan hazırlayalım dedim. Unuttuğum bir şeyler olursa sonradan ilave ederim. Hadi beraber yapalım. Evet, şu anda buraya oturdum ve bavulu hazırlamaya başladım bile. Geçen gün Trendyol Milla'dan şöyle bir terlik aldım. Gerçekten o kadar rahat ki aşağısı, bu üst kısımları hepsi yumuşacık. Bayıldım buna. Birkaç sefer, iki kere sanırım dışarıya giydim. Bayağı bir rahat ettim. Bunu o yüzden yanıma alıyorum. Bir tane de böyle plaj için, bu bayağı bir eski bir terlik. E, plajda giyerim diye düşündüm. Bunu aldım yanıma. Böyle çöp poşetine koyup büyük bavul alıyoruz bu arada yanımıza. Aslında bu kadar büyük bir bavula gerek yoktu ama küçük <laughs> bavulumuz olmadığı için mecbur alıyoruz. Şimdi iki tane de böyle termos alıyorum yanıma. Hem su için kullanabiliriz orada soğuk su plaja giderken, hem de böyle soğuk kahvemi yapıp götürebilirim diye düşündüm. O yüzden bunları da alıyorum yanıma. Nasıl olsa bavul büyük diye alıyorum açıkçası. Şöyle kahvemi de alıyorum aynı zamanda. Bir de atıştırmalıklar, badem ve kayısı. Bunları tabii ki ben olsam yanıma almam ama annem için tansiyon ve şeker aparatı, bunları da yanımıza alıyoruz. Çok küçük bir makyaj çantası hazırladım. Böyle hem B B krem hem güneş kremi yerine kullanabileceğim, e, dudak koruyucu, nemlendirici, onları aldım yanıma. Şöyle bir tarağım. İki tane güneş gözlüğü alacağım. Bir tanesi el çantamda olacak. Bir tanesini de bagaja koyacağım. Deodorantım. Saçlarım sudan bayağı bir yıpranacağını düşünüyorum. Sudan ve güneşten. O yüzden bu keratin bakımı yanıma alıyorum. Zaten her duşta kullanıyorum ben bunu. İçinde azıcık kalmış. Bu bütün paketi götüreceğim.
Daha sonrasında bir de tabii ki böyle serumlardan alacağım yanıma. E, bunu saçlarım nemliyken, bunu da kuruyken uyguluyorum uçlarına. Orada çok ihtiyacım olduğunu düşündüğüm için bunlar benimle geliyor. Kolajen serum, buna gerçekten bayılıyorum. Bitecek, hatta bir tanesini annem için, bir tanesini kendime sipariş vereceğim. Bunların hepsini eklerim sizler için de tatil alışverişi diye. Bir de Hombiotics'in yoğun cilt bakım kremi var. Dediğim gibi güneşten cildimiz bayağı bir e, yorulacağı için o yüzden yoğun nemlendirici tercih ettim. Geçen alışverişimde göstermiştim sizlere. Bu da e, vücut için güneş kremi. Bir de vücut sonrası aslında koruyucu da almam gerekiyordu ama onu unuttum. Yara bandı. Bir de bu maskeyi yanımıza alıyorum. Çünkü bu maske gerçekten muhteşem. Ee, özellikle duştan çıktıktan sonra uyguluyorum. Daha sonra bu fırçayla ıslatıp maskeyi arındırıyorum ve böyle beyaz beyaz noktalar dışarıya çıkıyor. Ee, gerçekten muhteşem bir maske. Fiyatını kesinlikle hak ediyor. Bir tane maskem olsun, sadece bu olsun derim. O kadar güzel. Daha sonra güneş kremi, bu yüz için olan. Bunu da şöyle çantamın içerisine koyayım. Sonra çanta boyu üç tane mendil aldım. Daha sonra maske, orada ne kadar ihtiyacımız olacak bilmiyorum. Bir yirmi tane falan yanımıza aldım. Tabii ki e, diş macunu ve diş fırçası. Diş fırçasını akşam koyacağım bavula. Bilgisayarımı ve not defterimi götüreceğim. Çünkü orada ihtiyacım olacak bütün işlerimi bu bilgisayardan yapıyorum. Şimdi kıyafetlerimi getirdim. Onları yerleştireceğim. Şöyle şortlarım. Sonra şöyle üstler. Pijama ve bluzlarım var. Burada da iki tane de şöyle bir peştemal alıyorum. Bu da plaja giderken lazım olacak. Şöyle mayo bikinileri. Bunları da böyle en üstten koyayım.
Ben şimdi evleri süpürdüm, bitirdim. <laughs> Sıra annemde, annem de siliyor. Sabah da tozları almıştı. Ah, işlerimizi bitirelim. Bavulumuz da neredeyse hazır. Bir banyo yapacağız. İnşallah akşam bir buçukta yola çıkacağız. Otelimize yerleştik. Hatta beraber annemle <laughs> havuza da girdik. Şimdi de hazırlandık. Akşam yemeğine gidiyoruz. Nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum. Ağırlıklı olarak böyle kebapçı falan önerildi. Birazcık süslendik, süslendik. Fotoğraf çekimi de yapalım dedik. Gidince sizlerle de paylaşırım. Bu arada Antalya Kemer'deyiz. Ee, çıkıştan sonra size de hangi otele geldiğimizi de zaten paylaşırım. Burada çok kısıtlı böyle bir restoran seçeneği vardı. Kasaba Luna diye bir yere geldik. Ben şöyle avokadolu pizza <laughs> siparişi verdim. Annemin de ızgara tavuğu ve salatası var. Birazcık tabii kaçamakla.
Özün ne yiyirsən, mənə nə vermisən?
<laughs> Tabii ki birazcık kaçamak yapıyor ama diyete devam etmeye çalışıyoruz. Şöyle yoldan geçerken muz ağacını gördük. İlk defa gördük bu arada annemle beraber. Bayağı kocaman. Bir de Antalya'da en çok görmüş <laughs> olduğumuz şeylerden bir tanesi de limon ağacı. Bayağı üstü dolu. Bizim otelin bahçesinde de var. Yollarda da var şöyle. Tabii ki bir de cırcır <laughs> böcekleri seslerini duyuyorsunuz.
Yok ki almadım ki yanımıza. En önemli şeyi almıyor. Kahve makinesi.
İkinci günümüze geldik. Şimdi de otelin anlaşmış olduğu plaja geldik. Şöyle yataklar var. Bunlar kullanılabiliyor. Daha sonra banklar var. Bir de deniz sahili.
Hava bayağı bir sıcak bu arada. Birazcık güneşlendim. Sonra <laughs> gölgeye doğru geçtim. Çok da yanmak istemiyorum. Kedi de tam <laughs> güneşlenme pozisyonunu almış. Şuna bakar mısınız? Yanımıza geldi. Yatıyor. Ama <laughs> gölgeye tarafı geçtik. Buralar gerçekten çok sıcak. Bir de plajın bu kısımlarını göstereyim. Burada da böyle çocuklar güzelce oynuyorlar. Otopark alanı da mevcut. Bu şekilde biz birazcık daha muhtemelen burada kalacağız. Daha sonra otele geçeriz. Otelin havuzuna gireceğim. Muhtemelen burada su bana birazcık soğuk geldi. Saat çok erken olduğu için de olmuş olabilir. Hem de, e, yatarken burada böyle bir videomu da düzenledim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olarak da destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.